Arkadaşlar. Bugün spin L R F açıkçılar için kullanışlı özel bir çantadan bahsedeceğiz. Megastar Hunter'ın Large R B dört yüz bir modeli. Bu ürün spin L R F açıkçılar için üretilmiş olup kullanışlı bir çantadır. Kırmızı siyah renklerden oluşmakta. altı tane halka var burada. Buralara balık tuta-, e, tutacağı var. Bunu buraya takabiliyoruz. Bunu da buraya koyabiliyoruz. Burada oltamızı koyabileceğimiz bir cep var burada. Bir aparat var, buraya koyabiliyoruz rahatlıkla. Çünkü bir yerden bir yere giderken taşımada çok rahatlık sağlıyor bize. altı tane, e, gözden oluşuyor. Buradaki ana göz. İçi bayağı bir geniş. Yanlarda var. Bir de önde var. Buralar pratik. Mesela şuraya elimizi attığımızda hemen alabileceğimiz pratik ürünleri koyabiliriz. Burada mesela klips, klips lazım oluyor. Buradan elimizi attığımızda alabiliyoruz. Veya alabalık sahtelerimiz var. Alabalık yakalamak için sahte solucanlar var. Bunları buraya koyup rahatlıkla alabiliyoruz. Diğer cebimizde mesela sürekli atabileceğimiz sahteler var. Bunları bu-, buradan alıp atabiliriz. Arkasında bir sonraki cep var. Bunda da yine sahtelerimiz. Buraya karışık her şeyi atabiliriz. İğne, iğnemiz, lider misinamız. Bunun gibi ürünleri buraya koyabiliyoruz. Bu şekilde açık bırakalım, daha iyi belli olsun. Yine yan ceplere geldiğimizde burada alabalık hamurumuz, alabalık yumurtamız var. Burada yine penseyi koyabileceğimiz bir göz var. Buradan rahatlıkla balığı tuttuğumuzda bunu çıkartıp balığın ağzından çıkarabiliriz. Diğer cepte mesela diğer cepte de yine klipslerimiz var. İp misinamız var. Bunları da buraya rahatlıkla koyabiliyoruz. Bu şekilde de geri kapatabiliyoruz. Su geçirmez kumaştan üretilmiş çok kaliteli kumaşlar. Omuzumuzu ağrıtmıyor askı aparatı. Yine burada asıl ana gözümüz var. İşte derinliğini görüyorsunuz. Bayağı bir geniş. Burada mesela kafa lambamız var. Rahatlıkla kafa lambamızı buraya koyabiliyoruz. Burada sahtelerimiz, sahte kutularımız var. Buraya sahteleri koyabiliyoruz.
Mesela burada sahtemiz. Yani burada toplamda dört tane sahte kutusu koyabiliyoruz. Kendinin kutuları bunlar. Kendo'nun. Bir tanesi bu şekilde. Bir tanesi bu şekilde. Bir tanesi de normal tekli. Diğerleri mesela diğerleri çift taraflı. Buradan kalınlığını görebiliyorsunuz. Bunları rahatlıkla burası alabiliyor. Mesela şunu şöyle yapabiliriz. Rahatlıkla bunları alabiliyor. dört tane toplamda. Hatta içinde yanlara da koyabileceğiniz boşluklar var. Buralarda bir şeyler sıkıştırabilirsiniz. Toplamda dört tane. İçi geniş, rahat, açık kullananlar için bayağı kullanışlı bir ürün. Burada çift taraflı da fermuarı var. Yine bu şekilde de tutacağı var. Bu şekilde de alıp götürebiliriz. Ürünümüz bu şekilde.